Asım ablamın gözünün içine bakıyor. Heyecanlanınca böyle eli ayağı birbirine dolanıyor.
Allah'ım.
Ama güvenilir biri. Bir de bir annesi var.
Hı.
Makbule teyze. Evlere şenlik.
Hadi canım.
<laughs> Ablamı da çok sevdiler.
Kurban olsunlar oğlum Nezahat bacım. Ondan daha iyisini mi bulacaklar?
Öyle. Ablam başkadır benim. Biliyorsun üstümüzde de çok emeği var. Bana bak.
Hı.
Akşam okula gel, bekliyorum.
Niye?
Neriman'a sürpriz doğum günü hazırladım. Çok sevinecek.
Oğlum sen manyak mısın? Sana ne Neriman'ın doğum günüsünden? Allah Allah ya. Rüyanın gözünün önünde Neriman'ın doğum günüsüymüş bir de.
Kardeşim Rüya'nın da doğum günü gelsin, ona da hazırlayacağım.
Niye? Sebep?
Çünkü Neriman bizim çalışanımız. Sırası gelince herkese böyle küçük kutlamalar yapacağım. Abartma.
Bence de kardeşim. Abartma. Şahika. Akşam Neriman'ın doğum günüsü varmış.
Varmış, haberim var. Fahri aradı.
Geleceğim mi?
Yes.
Beraber gidelim mi?
Ay annem kıyamam, kurban olurum ben sana ya. Ay gören de zannedecek ki öyle özel bir yere davete gidiyoruz ha.
Vallahi senin olduğun her yer benim için özel Şahika.
Ya öyle mi?
Öyle.
O zaman sen şöyle üstünde çok şık İtalyan bir suit, altında son model bir arabayla beni almaya gelirsin.
Geliriz.
Sonra biz seninle gece boyunca baş başa dans ederiz.
Ederiz.
Sonra saat on ikiyi vurduğunda senin son model araba bal kabağına, İtalyan suite'de kotla tişörte dönermiş. Hani. Cihan, bence biz seninle ayrı ayrı takılalım.
Ezip geçmeden olmuyor değil mi? Kaç para lan bu İtalyan şeysi? Allah Allah ya.
Sen bu saatte geldiğine göre...
Fahriye, senin şu banka kartını çıtlatsana.
Al işte, hayırlı bir iş için gelmezsin ki zaten. Ne yapacağım banka kartımı?
Ya kızım bu ay biraz hesapsız şey yapmışım, harcama yapmışım ya. Hem üstüme başıma bir şey alacağım, dökülüyorum be.
Ne var? Cihan canlısı işte.
Fahriye.
Ya ne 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 alacaksın?
İtalyan suite. Allah'ım ya. Ya kızım şu Neriman Hanım'ın doğum günü şeysi için ya. Biraz özenelim dedik.
Bana bak. Sen bu üstüne başına bir şeylere Şahika Hanım için almayasın.
Fahriye şu kartı vereceğim mi vermeyeceğim mi? Boş boşuna ceren yapma bana.
Ay iyi be iyi. Tamam.
Ama bana bak, fazla harcama. Zaten daha elimdeki telefonun taksidi bitmedi. Lütfen ama ya. Zaten üç kuruş para kazanıyoruz. Şu Şahika Hanım çıktı çıkalı karşımıza sürekli parayı carcur ediyoruz yani.
Canım benim.
Allah'ım ya, bir bardak suyu yok içmeye, arabayla gider gezmeye gibi.
Geleceğim şimdi.
Olmuş mu?
Hayırdır canım? Kiralık mı?
Satılık. Satın aldım.
Oğlum bu senin kaç aylık maaşın eder?
Etsin.
Cihan, sen bunun üstüne bir şey dökmeden git geri ver. Bak emanet gibi durmuş üstünde. Cihan senin için söylüyorum.
Senin için aldım Şahika.
Kardeşim geldin mi?
Geldim. Ama gidiyorum kardeşim.
Ne söyledin?
Gerçekleri. Ay aman size iyi eğlenceler ya.